Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat Ali. Bugün yine efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün yine Mobile Legends oynuyoruz. Geçen hafta ilk defa Mobile Legends videosu atmıştım ve ben hala o günden beri oynamaya devam ediyorum. Bugün itibariyle ise oyuna yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Bugün bunlar hakkında konuşacağız ve sıralı modda maçlarımızı yapacağız. Videoya geçmeden önce sizlerden güzel bir like bekliyorum. Ayrıca abone olup bildirimleri açarsanız da çok mutlu olurum. Oyuna çok güzel bir şey eklendi. En üstteki butona bastığımızda burada kupon geçişi var. Yeni bir kupon geçişi eklendi oyuna. Bunun normal fiyatı 750 TL ama %655'lik bir indirim ile 125 TL'ye şu anda alabiliyorsunuz ve bunun 84 günlük bir süresi var. Hemen hemen 3 ay kalacak. Bunun değerini size şöyle anlatayım. Bunu aldıktan sonra direkt bir kostümde kullanacağınız 200 elmas ücretsiz veriliyor. Bunun üstüne bazı kostümlerde yine indirim kuponu veriliyor. Mesela şurada Jujutsu Kaisen kostümü var. Kupon geçişini aldığınızda size 300 elmaslık bir indirim sağlanıyor. Burada 100 elmaslar falan. Bir sürü ödülü var arkadaşlar. Kod kırıcı falan. 100 elmaslık indirim. Yani bunu aldıktan sonra bir sürü kostümde indirim yakalayabiliyorsunuz. 125 TL de bence bunun için güzel bir fiyat. Yani orada 1000 elmastan fazla vardır çok rahat. Hatta bak 1500 elmas 740 lira. Burada böyle bir indirim güzel abi. Değerlendirebilirsiniz. Yeni kupon geçişi böyleydi. Ayrıca geçen hafta da bahsettiğim gibi bir Project Next güncellemesi gelecek. Project Next güncellemesi çok yakın. O yüzden güncellemeleri yakından takip etmeye devam edeceğiz biz de. O zaman hadi maçlarımıza girelim. Elit 2'deyiz şu anda. Biliyorum çok yüksek bir lig değil arkadaşlar. Ama ben de geliştirmeye çalışıyorum kendimi. Ben böyle MOBA oyunlarla çok da aram yoktu. Yeni yeni başlıyorum. Hangi karakteri alsam ya? Hiç denemediğim bir karakteri alsam mı acaba? Ulan bugün de Leyla oynayalım. Bununla geçen videoda oynamamıştık. Mia ve Vexen'e yapmıştık. Bugün Leyla ve ne yaparız bilmiyorum. İkinci maçta görürüz. Seç diyorum abi ben. Hadi başlıyoruz. Haydi bakalım abi. Botlarımı da aldım ve başlıyorum. Aşağıdan gideceğim. Şöyle çapraz gidelim abi. Oğlum bizim adamlardan daha hızlı geldim ya. Şuna bakar mısın? 3 kişi alttayız abi. İnşallah problem olmaz. Şuradakiler ne yapıyor? Al bunu bakayım. Tam son anda nasıl kaçtı gördün mü herifi? Al. Ölmek üzere, ölmek üzere. Bunu da al. İnfaza bastım abi. Hadi bir vuruş. Güzel. İlk kanı aldık. Kaç abi? Şunu da attık mı? Okeydir. Biz bunu alırız ya. Bizim herif kaçtı, ortaya döndü.
Haydi bakalım bu kuleyi almaya başlayalım yavaş yavaş. Hadi beyler. Hadi bey, dikkat et oraya. Dikkat et oraya. Kanka dondurdum senin için. Nasıl kurtardım takım arkadaşını? Fena değildi ama ben öleceğim galiba. Dikkat edelim.
O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Kurtardık bile. Nasıl, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Abi oraya mı attın otomatiğimi ya? Katlettiler benimkini. Dikkat et. İnfazım olsa nasıl almıştım onu? Dur şunu alalım bari. Unutuyorum ben böyle eşya almayı ya. Çok önemli bunlar da. Güzel, güzel hasar. Çok iyi hasar. Gel bro. Gel bro. Şöyle koşu yoluna. Şöyle öldü. Güzel. Güzel güzel. Hiç fena değil abi. İyiyiz gayet. Kanka ben bir üste dönsem çok güzel olacak ama. Ama dur ama. Tamam ben üste dönüyorum artık. Abi canlarımızı toplayalım. Üste de can topluyoruz arkadaşlar. MOBA oyunları bilmeyen varsa önceki videomu da izleyebilir. Şu 400'lük neymiş? Şunu alsam mı ya? Neyse almayayım. Şimdilik kalsın. Biraz daha para biriksin. Direkt alırız tek seferde. Zaten şu an ihtiyacım yok mu? Ne oluyor abi ileride? İleride iki tane herif. Okey abi. Al bunu.
Hedefim indirildi.
Al bunu. Al bakalım. Çok iyi. Çok iyi. Ultisini çok seviyorum ya Leyla'nın. Gayet İnfaza basalım abi. Tamam. Dikkat et. Alırız bunu da. Bunu da alırız çok rahat. Hasarımız gayet yerinde.
Asla geri adım atmayacağım.
Kaçtı. Lan ışınlanmasa var ya. Ben bir yenilenmeyi basayım abi kendime ya. Aynen şu geldi. Şunu da al. Gel kanka gel, giriyoruz. Dikkat dikkat, girmiyoruz. Çıkıyoruz. Abi bu adam. Gel lan. Hadi. Çok hasarım çok kötü şu an benim ya sanki. Bunu biraz düzeltmem lazım. Buna niye dalıyorum bilmedim. Kanka gel. Ne yapıyorsun birader? Tamam. Ezio sen de geliyorsun sürekli ölüyorsun birader ya. Şunu da alalım abi. Hareket hızı falan geliyor. Tamam. Daha maçın 4. dakikasındayız ve hala hiçbir kuleyi yıkamadık. Maç biraz zorlaşacak mı sanki? Birader gel lütfen gel kanka. Abi çok kötü müyüz ya sanki? Bir yenilenmeyi bir daha basıyorum. Güzel. Onu alacağız orada.
Sakın beni hafife alayım falan deme.
Kanka vur adama, biraz daha vur. Tamam tamam tamam. Abi bizimki onu kovalıyor. Ben de kuleye dalıyorum bir yandan. Hayır kaçıyorum, geri kaçıyorum.
Benim kadar harika olur.
Ben üste bir döneceğim tekrardan abi. Biraz daha yükselmem lazım. Bu arada ortalarda falan ne oldu abi? Orta ne durumda?
Burada ol bize fırsat ayarla.
Hiçbir şey durumunda değil. Evet hiçbir yerden kimse ilerleyemiyor şu anda maçta. Çok garip. Ne oluyor abi? Burada herifler dalacaklar. Kanka sakin ol. Kulemize dalıyorlar. Kulemize dalıyor herif. Geliyorum. Gel lan. Aa, adam değilmiş. Okey olur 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 olur. Şöyle yapalım. Orada bir adam vardı peki. O adam nereye gitti? Çalıya girmiş olmasın? Pusuculuk da yapacağını düşünmüyorum ya. Hiç gereksiz bir şey yani. Ben alıyorum abi bu kuleyi. Alabilir miyim? Şu anda alabilirim. Aynen aynen aldım. Aldım.
Annem için canını feda
Güzel. Kuleyi yıktık. İlk kuleyi yıktık. Şu an biraz daha öndeyiz abi rakiplerimize göre. En azından bizim bir kulemiz var. Ne oluyor, ne oluyor? Ortası karıştı herhalde. Olsun, ben sağdan devam edeceğim. Dal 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 dal. Güzel güzel güzel. Bir kule daha yıktık bu arada. Nereyi? Ortayı mı yıktık? Yo, aa bizimki üstten gidiyor. Tamam, biz her yerden bastırmaya başladık şu anda. Orman canavarlarına bir saldırmayalım abi. Uyarı geldi bana. Kulemizi yıktılar. Ortayı mı? Oo, orta. Onlar ortadan geliyorlar. Neyse ben devam ediyorum buradan. Çok yaklaştım ana kulelerine. Kimsenin gelmemesi çok garip değil mi ya? Niye gelmiyorlar? Niye burayı korumuyorlar? Ortada ne oluyor anasını satayım? Oha. Orta, orta çok. Herkes ortada abi. Devam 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 devam. Vur kuleye. Dikkat, tamam. Geri kaç şimdi. Onlar oradayız sanacaklar beni. Orada değilim ama. Abi adamlar ortayı salmıyorlar. Ne yapıyorlarsa orada artık. Çok karıştı oralar. Ama olsun, ben bu kuleyi alacağım şu anda. Kule çok hasar veriyor. Alamayabilirim kuleyi. Alacak mıyım? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aldım. Aldım. Güzel. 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 Abi bizim ortası çok fena ya. Saldırıyorlar full oraya. Tamam. Gelme. Boşuna gitti. Bunu al.
Parlasın.
Çok iyi lan. Adamı nasıl korkuttuk la? Çok iyi. Abi 1400 şeyim var. 1500 oldu. Bir şey, yeni bir şey gelsin artık yan tarafa. Süper minyonumuz harekete geçti. Aa bizim adam da yıkmış orayı. Bakın üstten de üstten giremiyoruz pardon. Üste yardıma mı gitsem? Buradan devam mı? Zorlasam mı herifleri? Bilemedim. Bilemedim. Gel abi. Biraz buraya vuralım o zaman. Şunu al.
Parlayan yıldız yanınızda olduğu sürece yolunuz her
Abi. Lan oraya mı attın ama onu ya? Ya bastım otomatik oraya gitti. Ben diğerlerini atacaktım. 4 kişiye ne güzel hasarlar verecektik. Abi marketimde ne var bari? Marketten bir şeyler alalım. 2500 bunu mu bekleyeyim? Bunu bekleyebilirim. Şimdi ne oluyor bizde abi? Bunlar ortadan dalıyorlar. Adamlar bir ara bastırıyordu. Çok iyi geliyorlardı. Şu anda hiçbir şey yapamıyorlar. İlk defa öldük az önce. Abi burada ne oluyor? Burada da bir şey olmuyor. Hadi ortadan devam edelim o zaman. Geliyorum dostum. Arkandayım. Şöyle alanımızı verelim. Şunu al. Abi güzel güzel güzel. Fena değildi ulti. Fena değil. Bunu al. 5 kişiler ama 5 kişiler.
Atmayacağım.
Sakin ol. Abi bizimki de kaçtı herhalde. Onu nasıl atamadım? Al lan. Al lan.
Değilim artık.
Al lan.
Daha güçlüyüm ve
Öldü, tamam güzel. Kanka 2500 geldi, ben bunu alıyorum. Kritik vuracağım bayağı. Tamam, altınları da aldık.
bilimin gücüyle
Ne yapıyor lan o manyak? Güzel. Tek atmamız mükemmel değil miydi ya? Mükemmel. Dal kuleye, dal kuleye. Ben kuledeyim baba. Ben kuledeyim. Siz alın abi herifleri, ben kuledeyim. Güzel. Güzel. Şunu al. Şunu al. Bunu da al. Tamam.
Sanırsam aldık ya. Buradan sonra artık hiçbir şey yapamazlar. Hadi. Güzel. Bitti bu maç ya. Burada noktalarız diye düşünüyorum. Çünkü hepsini aldık şu anda. Önümüzde duramıyorlar bile. Bro gelin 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 dalın. Dal kuleye, dal kuleye. Sakin. Ah be oğlum, ah be oğlum. Tamam, geri kaçma vakti gelmiştir.
Atış serbest.
Onu vurdu mu o mesela? Abi 2000 altına çok yakınım.
Vazgeçmediğin sürece sen de imkansızı başarabilirsin.
Ne alabilirim ki ya? Dur şuradan bayağı altın kasarız. Bayağı altın kasarız buradan. Kanka. Bunu al, bunu al, bunu al.
Şimdi korkma.
Artık şu anda işime yarar mı bilmiyorum ama. Kanka.
Ye kafana.
Güzel, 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 güzel. Yenilenmeyi bir basalım lütfen. Aa, süper minyonumuz da burada. Al bro. Al bro. Güzel bro. 3'te 3. 3'te 3, 4'te 4 gelir mi? Hadi. Gelmedi. Güzel. Güzel ama maç güzeldi abi. Maçı iyi idare ettik bence, gayet iyi. 3'te 3, 4'te 4 gelmedi. Kulemizi aldık. Victory. Devam. MVP miyiz peki? Neyiz abi? Mesela bayağı bir puan kazandım. Devam et diyorum. MVP olduk. Devam. İyi oynadık o zaman ya. 11-3 gayet iyi. Yahya teşekkür ediyorum. Like attı. Arkadaşlar bu arada siz de oynuyorsanız beni oyunda eklemeyi unutmayın. Oyundaki ID'mi falan görebiliyorsunuz. Buradan beni ekleyebilirsiniz. Hadi ödül hazır diyor abi. Elit 1'e geldik bu arada. Usta Ligi'ne geçmek üzereyiz. Hadi bakalım abi, vallahi güzel ilerlemeye başladık ya. Ya birader kabul etsene şu maçı ya. Heh, şükürler olsun. Hanabi ne ya abi? Hanabi? Nişancıymış bu da. Acaba hasarı falan nasıl Hanabi? Orta koridora ihtiyaç var, dolaşımcıya ihtiyaç var. Vexena mı alayım ben? Ben Vexena alıyorum abi ya. Ortadan hallederiz. Güzel bir hasarımız var zaten. Umut ışıklarını da alalım buradan. Umut varisini mi alalım? Şu güzel aynen. Hadi abi botumuzu alıp başlayalım direkt. Neredesiniz oğlum? Hadi la. Güzel bir başlangıç olur umarım. Ortadan kimse destek olmayacak mı bana? Onlar ayrıldı bizim takım. Bakalım ortada yalnızım umarım. Hayır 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 hayır. Dur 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 lan. Git buradan. Aynen. Bekle, birazdan yine gelecek miyim? İnfaza bas. Kanka öleceğim. Öldüm. Evet. Arkadaşlar ama beni ortada yalnız bırakırsanız böyle olur yani. Bir destek olmasın mı arkamda ya? Bak çıkacak yine oradan çalıdan bir yerlerden herif. Vur şuna, vur şuna. Bunu al abi.
Benim kadar yaşlı.
Kaç kere? Ha.
Uzak dur.
Ya dostum sen niye pusuyorsun böyle sürekli? Oğlum ortaya gelsenize arkadaşlar, siz ne yapıyorsunuz ya? Şimdi herif çalılarda dikkat edelim. Biraz geriden oynayalım abi. Hangi sağda mı solda mı bilmiyorum. Ama elimden geldiğince dikkatli olacağım. İleriye doğru gitmeyeceğim abi. Bir şey olunca onu kuleme doğru çekeceğim. Neredesin birader? Çıkmayacağım mı artık? Aa bak bak burada. Şunu al. Bunu al. Güzel. Ben bunu alırım ha. Ben bunu alırım. Bayağı iyi alırım. İnfaza da bas. Güzel. Aldık. Tamam güzel. Abi bizimkiler bayağı ölüyor ha. Diğer adam yok ama herhalde burada. Çünkü çıkmadı. Çıkardı normalde. Vur vur vur. Kuleye vur. Full kuleye vur. Şunları alan hasarı.
Kaç adam geldi. Abi herif yani bu karakterin adı ne? Çok güçlü ya. Direkt tek atıyor bana yani. Canım da o kadar az değil ki. Abi bizimkiler ortaya toplanmıyor. Destek. Abi geliyor yine, geliyor yine. Bak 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 bak. Abi bu karakter çok güçlü. Hangisiyse ismi neyse bunun aşırı güçlü. Baksana 3'te 3 attı herif. Geliyor burada 4'te 4'e geliyor. Git lan. Git lan. Nasıl böyle hasar veriyor ya? Bizimkisi niye iş yapmıyor? Bak bizde de aynısı var. 4 kere ölmüş, bir kere öldürebilmiş daha. Karşıdaki adam 14 kere öldürmüş. Biz bu maçı yenildik yani o kadar. Abi bu adam hile falan mı ya? Sen her yeri kontrol ediyor abi herif. Yok imkanı yok, bu maçı kazanamayacağız ya. Abi madem böyle güçlü bir karakter var, bizimkisi niye oynayamıyor? Karşıdaki oynuyor. Baksana şuna. Al şöyle bakalım, vurabildiğim kadar vuracağım abi artık. Ne kadar çıkıyorsa. Yakup geldi. Yakup ne ya? Yakup. Dur Yakup. Aynen. Gel bro. Abi öyle değil aslında. Aslında öyle gelmeni istememiştim ama. Lan çok güzel at. O mu öldürdü beni? Şansıma bak ya. Abi ben bundan kaçıyorum, dur. Dur. Tamam. Gelsen oğlum hadi, erkek sen gel ya. Adam 13 seviye oldu. Ne ara, ben 8'im hala. Savunacağım oğlum bu kuleyi. Ne pahasına olursa olsun savunacağım bu kuleyi be.
Ne utanç verici.
İnfaz nasıl gitmedi ona? Abi şöyle bir ekipman alacağım. İnşallah çalılarda biri yoktur. Hadi lütfen olmasın ya. Şunu al. Tamam hadi kuleyi al. Bu kuleyi alıyoruz artık. Şükür. Rakip Lord'u mu çağırdı? Lord geliyor. Abi yine bu geldi. Abi iki vuruş. Canım neredeyse fulldü. İki vuruşta öldürdü. Benim o karakteri almam lazım çok acil. Abi sola destek olmamız lazım. Çünkü oradan Lord geliyor ve büyük ihtimal hepsi geliyordur. As. Yakup dur lan. Kanka aldık Yakup'u. Tamam. Şunu çağır. Dikkat et. Çok az kaldı canı. 5200 hadi vurun. Gel bu yanıma gelsin. Tamam. Abi kulemiz yıkıldı yine, gitti kuleler ya. Ne oluyor? Tam onu alırsınız siz artık o kadarını ya. Ben daha gidiyorum, ortadan devam edeceğim. Ya sen beni nereden buldun? Kafayı yemek üzere. Teslim verdim abi ben. Arkadaşlar buradan toparlayamayız. Hadi verin şu teslimi. 3 kişi olduk. Hadi arkadaşlar. Yok 2 kişi hiçbir şeye basmadı abi. Sen ne yapıyorsun burada? Aa, teslim vermeyen 2 gerizekalı. Buradan kazanabileceğinizi düşünüyorsunuz mu gerçekten mesela? Abi hadi kazanın ya. Ya Çıkamıyoruz bile lan. Base'imizden çıkamıyoruz. Şükür ya Rabbim şükür. Ya karşı takım da iyi değildi ki. Karşı takımın Vectena'sı çok kötüydü. Şu herif bitirdi yani tamamıyla. 48 kill. Smurf falan mı arkadaşlar? Ne bu, ben anlamadım. Yorumlara yazarsınız onu da. Hala Elit 1'deyiz. Neyse, bugünün videosu da bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şuradan ücretsiz ödülümü de almak istiyorum. Gitmeden alabilir miyim? Tamam diyelim. Seviyede atladım vallahi, hayırlı olsun. Bu arada kupon geçişini unutmayın arkadaşlar. Kupon geçişi de güzel. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.